İyi günler arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Serpil'in mutfağından hepinize sevgiler. Bugün bir değişiklik yapayım istedim. Pasta tarifi paylaşacağım sizlerle. Şöyle YouTube videolarımı bir izledim. Baktım ki daha çok yemek videolarına ağırlık vermişim. Bundan böyle Allah'ın izniyle sizlerle hem pastalarımın hem tatlılarımın tariflerini paylaşmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlarım, sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarınızı açmayı ve videolarımı sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımın açılması için bu önemli bir ayrıntı. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi kekimizin yapımına geçelim. Tiramisu tarifi paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. altı adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri mikseri yüksek ayara getirerek iyice karıştırıyoruz. Köpürene kadar karıştıracağız arkadaşlar. beş dakika kadar yüksek ayarda iyice köpürttüm. Daha sonra içerisine normal büyüklükteki çay bardaklarıyla bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Sıvı yağımız bir parmak eksik olacak. Bu şekilde yumurtamızı bir iki saniye daha karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Unumu öncelikle ben bir su bardağı kattım. Daha sonra bir su bardağından iki parmak eksik daha kattım. Yani bir buçuk su bardağından biraz fazla kontrollü bir şekilde katıyoruz. beş yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu kattım kekimize. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim otuz çarpı kırk santim, yani en büyük boy baklava tepsisini hamurumuzu güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi böyle her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra bir spatula yardımıyla böyle kenarlarına doğru, gördüğünüz gibi kenarlarına doğru yaymaya çalışıyorum ki hamuru her tarafı eşit bir şekilde kabarsın arkadaşlar. Kekimizi daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırını yüz yetmiş derecelik veyahut da yüz altmış derecede yirmi veyahut da yirmi beş dakika alt üst ayarda güzelce pişirdim. Pişti kekimiz, çatalımıza yapışmıyor, kontrol ediyoruz. Kekimizi soğumaya aldık. Şimdi muhallebisini pişirmeye geçtik arkadaşlar. bir litre süt kullandım muhallebi için. bir adet yumurtanın sarısını, bir su bardağı toz şeker, beş su bardağı dolu dolu un kullandım.
Pişene kadar iyice karıştırdım arkadaşlar. Kaynamaya başlayınca da en az bir yedi sekiz dakika güzelce pişirdim. Sürekli karıştırmamız lazım ki muhallebimizin dibi tutmasın arkadaşlar. Yanık tadı gelmesin muhallebimizden. İyice karıştırıyoruz. Altını kısıyorum hemen. Üzerine bir paket şekerli vanilin katıyorum muhallebimizin. Sonra üç yüz gram da labne peynirim var. Bunu da içerisine kattıktan sonra muhallebinin altını kapatıyorum arkadaşlar. İyice hızlı bir şekilde peynirimizle muhallebimizi karıştırıyorum. Muhallebimiz de güzelce hazır oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu arkadaşlar. Granül kahvenin içerisine bir buçuk yemek kaşığı granül kahveye bir buçuk yemek kaşığı toz şeker kattım. Bir su bardağı, bir su bardağından biraz fazla da kaynar su kattım. Kahve güzelce çözülsün diye arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kekimizi tepsimize almaya, yani borcama alacağız kekimizi. Öncelikle en basit işlemi bu arkadaşlar. Bu tepsinin, büyük tepsiye sermenin kolaylığı tamamen bu tepsideki kek ölçüsü borcama iki katlı pasta elde ediyorsunuz. Yani borcamda bu kek ebatıyla iki katlı pastanız olmuş oluyor. Ben diğer keklerimi de bu şekilde hazırlıyorum. Diğer pandispanyalarımı da büyük tepside hazırladığım zaman gayet kolaylık oluyor benim için. Meyveli pastalarımı da, çikolatalı pastalarımı da çoğu zaman büyük tepside pişiriyorum. Eğer büyük boy pasta yapacaksam bu tepsilerde hazırlıyorum arkadaşlar. Böylelikle çok kolaylık olmuş oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Eminim birçoğunuz da denemişsinizdir. Güzelce kahvemizi yaydığımız kekin üzerine muhallebimizi de güzelce eşit bir şekilde yayıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Kahvemizi serdiğimiz kekin üzerine tekrar muhallebimizi döküyoruz. En son işlem olarak da bir yemek kaşığı kakaoyu güzelce muhallebinin üzerine en son gezdirdikten sonra bir gün buzdolabında beklemesi pastamızın güzel bir kıvam almasını sağlayacaktır. Yani şöyle kremamız da aynı kekimiz gibi sert bir kıvam aldıktan sonra pastamızı güzelce dilimleyip servis yapabiliriz.
Gerçekten bir gün bekledikten sonra çok lezzetli oluyor. Siz de bu şekilde denerseniz memnun kalacağınızdan eminim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı mutlu günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.